Selamun aleyküm beyler. Abiler böyle bir takım Babil miydi? Babil miydi? Değişik bir ismi var. Filo kuşu, Suriye kuşu, Suriye'de olan bir kuş. Irkı mükemmel, rengi mükemmel. Dişi erkek mi diye düşünüyordum. Kuşlar şu an takım olmuşlar. Abiler hazır takım hazır eş olmuş kuşlar. Abiler renklerine bakın, fiziklerine bakın, kalitelerine bakın. Koyu çikolatanın üzerine kanat işleme. Kuşlar güzel. Takımda olmuşlar. Bir dişi bir erkek olmuşlar. Eş de olmuşlar. Yan yanalar. Takılıyorlar. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. Nasıl? İşlemesi işlemesi mükemmel. Harika bir takım arkadaşlar. Her zaman ele geçmez. Bakalım açılış serbest kaldığı yerde yapalım ne gelecek kuşlara. Merak ediyorum. Valla beş altı yedi bin lira arası satıyorlar şu kuşu. Burada nasıl değer görmüyor şaşırıyorum. Açılış serbest kaldığı yerde yapalım bakalım ne gelecek merak ettim. Kuşlar çok güzel bu arada. Baksanız abi fiziklerine, kasalarına, renklerine, şu kanat işlemelerine bakın abi. Zımba gibi. Sağlığı saati yerinde. Hazırda takım olmuşlar. Abi daha ne olsun. Daha ne olsun. Abi açılış serbest kaldığı yerde gider. Maşallah, maşallah, maşallah. Işıl ışıl kuşlar, ışıl ışıl. Alan kuş alır.